Torreira'nın kazandığı pozisyon penaltı mı değil mi?
Evet. Penaltı.
Kırmızı kart mı değil mi?
Hayır.
Yani o ayakta adamı tırpanlaması, tıraş etmesi vermez kart.
Kırmızı kart.
Yok abi. Kırmızı falan yok.
Tamam. Bunu mesela diyorum ki VAR verdirdi. Hakem orada devam ettirdi. Ve Galatasaray'ın aleyhine faul verdi. VAR devreye girdi. Hani VAR'ın da yaptığı iyi şeyler var. Onu da konuşalım diye söylüyorum.
Ya 40 yılda bir bana devamlı.
Abi sen şimdi her şey 40 yılda bir, 50 yılda bir.
Ya 40 yılda bir. 40 yılda bir, 40 yılda bir maçlar, bu kadar maç oynanıyor. Haftalık o nereden baksan abi 10 tane 15 tane maç oynanıyor. Anladın mı? Onları sen
Ama bu çok önemli pozisyon. Bu çok önemli. Bunu görmemek imkansız ya. Ceza sahası içerisinde adam kafayı basmaya karate yapıyor ya.
Ya VAR'daki...
Buradan alıyor böyle şurasına, buradan böyle alıyor. Ayağın kramponuyla bunu nasıl görmez ya? Bunu yani ama affedersen onlar bile görür yani.
ya bir hafta önce
Körler bile görür ya.
Aynen.
Yani şimdi sen hep de sallama yani. Biraz da doğruları konuşalım burada. Adamları tamam hataları var ama adamın doğru yaptıkları da var.
geçen hafta Zaniolo'nun suratını götürüyordu herif. Ne oldu o?
E onu söylüyoruz işte. Onu söylüyoruz. Kırmızı kart. Hakem görmedi kırmızı.
Mertens'i diyorsunuz ya. Bugünkü Mertens'i diyorsun ya.
Var kırmızı kart.
Ne Mertens ya?
Mertens'i demedin mi sen bugün?
Torreira dedim ya.
Torero dedi. Torero.
Galatasaray'ın aleyhine faul verdi.
Torreira değil be.
Gitti VAR'a.
Zaniolo benimki. Zaniolo geçen hafta.
Yok yok.
Anladın mı?
Abi ne Zaniolo'nun hangi pozisyondan var?
Dünkü maçtan bahsediyor.
Zaniolo geçen haftaki maç.
Hayır, dünkü maçı konuşuyoruz biz.
Ben dünkü maçı söylüyorum ya.
Ha, yok. Ha.
Torreira'nın adam ayağıyla tabanıyla yüzünü böyle, belki de gözünü kör edecekti o vidayla.
Kayseri'nin kırmızı kart yedi. Allah korusun. Evet dediğin doğru.
Olabilirdi. Gitti orada Galatasaray'ın aleyhine faul verdi. Yani Kürşat Filiz genç bir hakemsin, destek olalım da.
Yani adamı
Ya
Yani gözünün
Scarface.
açsın.
önündeki pozisyonda gör artık kardeşim.
Ya abici bak
Serhat adamı Scarface yapacaktı. Bak ciddi konuşuyorum.
Aynen.
Film olurdu yani.
bunları halledebilmemiz için VAR'ın her türlü etkisini göstermesi gerekiyor. Orada ne görse, kırmızı mı görse gireceksin. Gel kırmızı değil alacaksın, göstereceksin, orada yanda geliyor yani. Anladın mı? Böyle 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 de geliyor. Göstereceksin kafasına vura vura. Anladın mı? O sarıyı kırmızıyı alacaksın, sarıyı da bırakacaksın. Oyun devam edecek abi. Orada suçlu hakemdir abi. Bitti. Bu ben VAR'dan bunları bekliyorum abi. Gerisi hikaye.
Tam
Ya yaptı diyorsun sen ya.
Hani biz
var işte o anlamda vazifesini yaptı.
Doğruyu yaptı.
40 yılda bir, 40 yılda
Doğruyu yaptı.
Ama o şeyde Nelson'un pozisyonunda ceza sahasında olmadığı için orada VAR devreye giremiyor.
bir, ondan sonra övün abi. 40 yılda bir.
Cezası içerisinde olmadığı için. Ama kırmızı karta girebilir.
Kırmızı kartta şöyle, hakemin görmediği bir alanda birisi geldi sana kafa attı veya sen kafa attın, hakem görmedi.
Evet.
Orada tabii ki VAR devreye giriyor. Çünkü hakem o pozisyonu gördü ve devam ettirdi.
Ama hakem nasıl? Ben bak şimdi burada bir şey görüyorum. Yani biz de maç seyrederken yani hakemin o pozisyonu, bazı pozisyonlar kaçabilir gözden. Saygı duyuyorum. Çok zor meslek olduğunu başımda söylediğim hakelim. Sahiden çok zor. Yani bir kere 22 tane adamla uğraşıyorsun. Bırak seyirci. 22 tane adamla saha içerisinde uğraşıyorsun. Koşuyorsun, ediyorsun.
Kenardaki adamlar 10, 10, 20 kişi var.
Ya yağmuru var. Tabii bir de onlar.
40 kişi.
Şimdi ama yani iki elinle bak arkadan iki elinle soldan ve alttan ve üstten iki elinle tutup bir adamı düşürüyorsan bunu da hakem görmüyorsa o zaman kafama başka şeyler geliyor. Maçta 4-0 kardeşim. Maç 0-0 olsa Hadi soru işaretimi atacağım bir tarafa, çöpe atacağım. Ama maç 4-0 ver abi. Allah yani şimdi anladın mı? Mantık denen bir şey var. Mantıklı konuşmamız lazım yorum yaparken. Niye görmüyor onu anlamıyorum. Yani bu %100 görülecek pozisyonu da kusura bakmasın o zaman bilmiyorum yani.
Ya ben Ahmet Çakar'a da artık şüpheyle bakıyorum. Ya orada diyor ki Thiam da Nelson'un boğazına gitti diyor.
Allah Allah, Allah Allah.
Ben bir daha izledim, bir daha izledim, Ahmet Hoca'nın yazısını okudum. Diyor ki Thiam da diyor Nelson'a ilk faulü o yapıyor diyor. Bir daha izledim, bir daha izledim. Hiç, adam hiçbir şey yapmıyor.
Hiç alakası yok.
Adam sadece topa bakıyor, koşuyu yapıyor. Nelson alttan ve üstten adamı düşürüyor.
Evet, aynen öyle oluyor.
Dediği gibi yani 4-0 olmuş. Ver kardeşim o.
Evet.
Baksana bir diğer kritik kararda ilk yarının son dakikası. Nelson'a verilmesi gerektiği tartışan kırmızı kart. Bence önce Kayserili oyuncu Nelson'un boynuna sarılıyor ve dolayısıyla kırmızı kart yok dedi. Az önce sen de dedin ki Erman Toroğlu da tam tersini söylüyor dedin.
Aynen öyle.
Ki yorumu da dinledim. Heh.
Ama şimdi ben Ahmet'e katılıyorum. Neden biliyor musun? Bak orada çok iyi dikkatli ben izledim o programı o pozisyonu.
<laughs> Biz de dikkatli izledik
Rakip
Evet, tamam.
ya.
Sen ne gördün abi?
bak.
Ben merak ettim.
Rakip oyuncu giderken anladın mı? Arkasından Nelson, rakip oyuncu Nelson'u geçti. Topu çok açtı.
Açmadı.
Muslera almak.
Top daha geliyor. Havadayken oldu olay.
Abi topla alakası yok, top havada.
Top daha yere konmadı. Ben bak kare kare defalarca izledim. Top tam inişe geçti. Bel hizasına geldiğinde adam zaten yerdeydi.
Nereye?
Adam topu kontrol eder edemez.
Peki.
Bak ona girmiyorum.
O başka, o başka.
Ha. Ama adam bir şekilde o topla buluşuyordu.
Evet.
Tam buluşma noktasındayken Nelson hem alttan hem üstten düşürüyor.
Yani topla alakası yok. Topsuz düşürüyor.
Yok
Topsuz.
Top
fazla
Ya ben gerçekten bu pozisyonda faul yok, kırmızı kart yok diyene tamam yani saygı duyalım tabii ki ama futbol bilgisi konusunda da
yukarıda. İnanılmaz.
topu kontrol edemeyecek şekilde uzaklaşınca kendini yere attı.
kafamda ciddi soru işareti.
Anladın mı?
Yere mi attı?
Yere attı. Evet abi.
Abi ya Gökmen abi başka maçı mı seyrettin sen?
Evet.
Sen kesin başka maçı seyrettin.
Evet.
Abi iki tane böyle iki tane elini alıyor.
Peki ben sana reklam arasındayken pozisyonu bir daha izleteceğim.
Ya boş ver sen kendi.
Bir açı daha var, bir daha.
Yok abicim sen kendine bak. Sen kendini seyret.
Ya buraya verebilir miyiz burada?
Ben dedim.